Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu hafta elli yedi bölümde Kızılcık Şerbeti'ne yeni oyuncu geliyor. Ee, Sıla Türkoğlu'nun yeni Doğan'ın e, yeni sevgilisi diyelim. Evet, büyük aşklar nefretle başlar. İlk sahnede Sıla Türkoğlu'nun ve Kaan Taşanar'ın e, kavga ettiği sahneni görebileceğiz. Ve yeniden e, ilerleyen bölümlerimizde e, arkadaş olmaya başlayacaklar ve yeniden biz muhteşem ikilinin aralarında aşkın olduğunu düşünmeye başlayacağız. Evet arkadaşlar, muhteşem bir aşk yaşanacağı haberler geliyor. Bunun için mutlaka magazin haberlerini izleyin. Kamera arkası görüntüleri ve muhteşem haberler kanalım.